Hepinize Misya kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar mükemmel bir deney yapacağız ve bu deney benim de merak ettiğim, acaba ne olacak diye düşündüğüm bir deney. Bu tarz değişik konseptleri yapmak Brawl Stars'da hoşuma gidiyor. O yüzden bugün yapacağımız şey şu. Zamanında bilenler vardır belki. Brawl Stars'da sıfırdan zirveye diye bir serimiz vardı ve bu seride sıfırdan açtığım bir hesapta ilerlemeye çalışıyordum falan filan. O tarzda videolar çekiyordum. Fakat bu seriyi iki yıl önce bıraktım. Daha fazla hatta, neredeyse üç yıl olacak. En son videomu da iki bin yirmi birin başında falan attım galiba, öyle hatırlıyorum. Peki Brawl Stars'a bin gün sonra girersek oyunda neler olur acaba? Neler değişmiştir? Yani çok uzun zaman geçti üzerinden. Hemen şimdi oyuna geçelim ve hocam yeni hesabımıza girelim. Ama önce şuralarda etkinliklerimiz açılmış. Bunları bir alıyorum. Şu şekilde ve dükkana bir girelim. Dükkanımızda neler var bir bakıyorum çıtırından ve oyuncu simgesi gelmiş. Yukarıda bir kod var. Bu gizemlerle alakalı. Bu arada gizem için Onur Bilge ve Oynamak Lazım'ı da izlemeyi unutmayın. Onlar çözüyorlar, abilerim çözüyor. Ben pek orayla ilgilenemiyorum ama onlar buluyorlar bir şeyler. Devam ettiğimizde burada on tane güç puanı. Ya bunu da bir abi yeter ya oğlum. Başka bir şey verin lan artık. Kostümlerde falan filan. Evet, burası bitti. Bu arada Ee, kameraya basınca böyle bir şey oluyor. Buradan gir deyip oradan bir şeyler yapabiliyorsunuz. Herkes demiş abi kameraya bas, oyuna bir şey oldu. Evet, kameraya basınca zaman uyumsuzluğu algılandı falan diyor. Sonra oradan işte bir şeyler falan bulmaya çalışıyoruz. Bir girelim içeriye abi. Bakalım Supercell bizim için neler getirmiş. Kameralar var. İşte beş tane kamera var ve buralarda Zatti Resort diyor. Ah, tamam. Yani bunlar ne oluyor ne olmuyor bilemiyorum. Mesela şu kameraya geçelim. Burada böyle değişik görüntüler var. İşte biri yürüyor mesela falan. Şu kameraya geçelim. Evet, garson götürüyor falan filan. Buralarda işte bir de şu solda bir tane Star Park yazıyor ya küçük. Ona bastığımız zaman şöyle bir yer çıkıyor. Security System ve burada işte arşivler var. Time coder'lar var. Burada çözülmesi gereken gizemler var. Fakat dediğim gibi bunlar için Onur Bilge ve Oynamak Lazım'ı izlemeyi unutmayın diyelim. Biz buradan çıkalım abi. Ve şimdi gelelim bin gün sonra girilecek olan hesaba. Şimdi geldik Supercell I D'ye giriş yapacağız. Sağ aşağıda görüyorsunuz. Acaba ne olacak oğlum? Vallahi çok merak. Ta bak kutular kalkmadan önce kaç yıl önceki bir hesaptan bahsediyoruz. Bugün sizlerle bunu deneyeceğiz. Bu arada bu videoya şöyle güzel bir like at. Bu en az bin like bekliyorum bu arada. bin like atmayı unutmayın.
A few moments later.
Evet, şimdi arkadaşlar gelen doğrulama kodunu da girdim. Oyun hesabı yüklensin mi diyor. Abi şu an çok heyecanlıyım. Hemen onayla tuşuna basacağım ama ondan önce arkadaşlar sizi Vatan Game'le tanıştırıyorum hızlıca. E-Pin ve oyun alabildiğiniz güzel bir site ve buradan da Brawl Pass, elmas falan filan alabiliyorsunuz ve uygun fiyatlı kesinlikle. Bir sürü oyun var. P U B G'si var işte, Mobile Legends, Metin iki, Zula, Valorant. Oyun ara kısmına geldiğimiz zaman buraya bir Brawl Stars yazalım ve elmas fiyatları acaba ne durumda? Bakalım abi, yukarıdan hemen görüyorsun. Brawl Stars I D yükleme diyor. Ve burada şu anda Brawl Pass üç yüz on sekiz lira arkadaşlar ve normal fiyatı üç yüz elli lira. Bunu oyunda almaya kalkarsanız üç yüz elli lira, fakat burada bonuslu bir şekilde yüzde dokuz indirimli geliyor. Kesinlikle elmaslarınızı buradan alabilirsiniz. Zaten herkes biliyordur diye tahmin ediyorum. Ben de birkaç kez buradan alışveriş yaptım ve gayet güvenilir, hiçbir sorun yok. otuz elmas alacaksınız. Bak kaç lira diyor? altmış üç lira diyor. Artı üç elmas veriyor sana bir de özellikle. Normalde yetmiş liraya alıyorsun bunu oyunda. iki bin elmasa baktığımız zaman da üç bin yüz seksen dört lira diyor ve iki bin iki yüz elmas. Bak iki yüz elmas da sana buradan bonus veriyor. Gayet güzel yani. Eğer ki elmas alma gibi bir düşünceniz varsa veyahut da Brawl Pass almayı düşünüyorsanız buradan almayı unutmayın. Yapmanız gereken şey sepete eklemek ve sepete ekledikten sonra oyuncu kimliğinizi, oyuncu I D'nizi giriyorsunuz. Ödemeyi yapıyorsunuz ve bu kadar. Bu kadar.
Bu kadar.
Sonrasında elmaslar hesabınıza geliyor ve istediğiniz gibi dilediğinizce harcayabiliyorsunuz. Aşağıda vereceğim linkten kesinlikle Vatan Game'e kayıt olmayı unutmayın. Gayet kolay bir şekilde elmaslarınızı alıp dilediğinizce güzelce harcayabilirsiniz diyelim ve videoya devam edelim. Şimdi hesabı yükle diyorum. Bakalım neler olacak. Abi şu anda bir deviri yaşıyoruz. O ne oluyor oğlum? Bir dakika dur, sakin ol bak. Şu an sakin olmam gerekiyor. Ücretsiz ödül diyor. Oyuncu simgesi. Bunları biz almıştık. bir iki... Ne oluyor oğlum? İsmail abi. Nerede? Ne oluyor oğlum? Tike level basmış. sekiz bite basmış. Byron'a basmış. Savaşa hazır ol. Oynayacağın savaşçıyı seç. Bir dakika. Bu ne demek bu? Oynayacağın savaşçıyı mı seç? Oğlum ne oluyor lan şu an? Bir dakika bir sakin ol. Byron mı seçelim? Byron seçelim abi. Byron dokuz diyor. Alıştırma maçı. <laughs> Şu an şey testi mi yap? Noob mu değil mi testi mi?
Ya benim işim kardeşim bak.
Bu arada böyle bir şey ilk defa görüyorum. Siz de ilk defa görüyorsanız yorumlara yazın. No, lan niye şu an beni maça sokuyor ki mesela? Neyse. Öyle olsun. Aa yukarıda adam var. Yukarıda. Aa dislike'lı şeyim var bak. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Kral. Bayıl. Ve ölersin işte böyle. İşte böyle. yedi kişi var. yedi kişi var. Gelin la böyle. Gel la böyle Rosa. Bunlar ne yapıyor oğlum? Sen öldün. Sen de şöyle bir öl. Tamam. Hop sen de şöyle öl. Sen öldün mü? Tamam. El Primo. Ayak Primo var. Ayak Primo ne yapıyorsun? Gelme öyle. Gelme öyle. Gelme öyle, bayıltırım seni. Gelme bak. Oğlum öyle gelmesene kardeşim. Aa arkada bir kişi daha. Çok üzücü. Çok üzücü şu anda gerçekten. Bir tane yere çarpı basalım. Vay be. Ulan Brawl Stars'ı bin gün sonra girince böyle oluyor demek ki arkadaşlar. Ha, Bonnie mi? Bonnie ise sorun yok. Hop. Yedin yedin yedin. Gel lan büyüle gel büyüle gel. Hop şöyle. Hop hop. Ve paket K yaparaktan adam adamları ya botları tokatladık.
Çok fena bot tokatlarım.
Çıkış dedim.
Günlük hediyeler. on dört gün boyunca her gün giriş yap ve ücretsiz hediyeler kazan. Oo. Bu ne oğlum? dördüncü günde Surge veriyor. on ikinci günde de e, Akıncı Bo kostümünü tam alalım abi birinci gün. yüz altın. İyi. Yarın da ha, kesin gireriz bu arada yarın. onuncu sezon mu? Abi şaka. onuncu sezon ne? on yıl önce falan arka milattan önce bin sekiz yüz yetmiş bir onuncu sezon ödüllerini topluyoruz şu anda. Başla dedim. Savaşçı açmanın yeni yolu mu? Ya bırak ya oğlum, bırak ya. Tamam, kredi mredi onu anlatıyor. Destansı savaşçı açılıyor. Hangisini açalım? Emzi açalım ya. Oo, bir de indirim yapıyor bize bak sen. Seçelim, tamam, Emzi açalım. Haydi diyorum. onuncu sezon ödülleri otomatik toplandı ve ödüllere bakar mısın? Ödüllere bak, ödüllerin güzelliğine bir... Gazla Crow'u açmışım, ne? What the... Vazgeçtim arkadaşlar. Bu videoya iki bin like istiyorum. Ya iki bin like da gelme. on birinci Tek tek toplayacak mıyım peki bunları, onu bir görelim. on birinci sezon ödül... Raf ve Tara'yı açmışım. Çok güzel, çok güzel. kırk elmas falan geliyor bu arada, onları görüyorsunuz. on ikinci sezon ödülleri var mı? O da var. Çok iyi, topla. Ama bu son muhtemelen çünkü e, çok az ödül gelmiş. Artık bırakmıştım oyunu çünkü. Ve çarpıya basıyorum. Oy, üç yüz on beş elmasım var. Oğlum şakasın sen. Yukarıda on altı tane bir şey var. Acaba ne? Hemen oraya basıyorum. Basıyorum. Oy. Vay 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 babam vay. Vay anam vay. Ah. Kupa ligi bitti. Al. Kupa ligi bitmişti arkadaşlar. O yüzden ödül alıyoruz. Aa, çok iyi. Kalan ödülleri de bir alıyorum serisinden. Yani gene Mike'a geldi. Okey. on altın hediye edildi. Rozet. Tamam, bunu da aldık. Hayat istasyonu burası yirmi beş jeton boşa gitti tabii ki. yirmi beş yıldız puanı hediye edildi. Peki. Devam edelim. elli altın yine buralardan geliyor. Rozet geliyor bir tane daha. Peki. <laughs> Yine jeton boşa gitti. yüz yıldız puanı. Yıldız puanı yok. Yıldız puanı yok oyunda. Oyunu baga soktuk. Resmen baga soktuk ya. yüz altın hediye edildi. Ver. Sinirli Tara kostümü geliyor. Sinirli Tara'yı şimdi alıyorum ya. Bir yıl sonra Sinirli Tara alıyorum abi. İnanılmaz. Amazing. Artık savaş kutuları yok. Önceden kalan tüm kutuların otomatik olarak alın. üç büyük kutu gelmiş. Bak. <laughs> Ne oldu? Şu an ne oluyor peki? Supercell. Bunu açıklama. Bence açıklaman lazım bunu ya. Al diyorum. Al oğlum. Gene aynı görüntüyü elli kere veriyor da neyse. Frank mi sütü mü? Sütü ya. Sütü. Ama ben daha emzi açmadım ki.
Kafa. Aa, Emzi buradan açmışız. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Kapatıyorum. Onun dışında hırsız kedi Jessie'nin kostüm rozeti geliyor. Bunu almıştık biliyorsunuz bu hesapta. Mücevher görsel ürünleri açmak için kullanabileceğiniz yeni kaynağımızdır falan. Al bunu da al. Bunu da al abi, bunu da al. iki yüz altmış üç, oh mis. Yeni bir kulüp etkinliği yaratmak için kulüp dükkanını kaldırdık falan filan diyor. Altın ve güç puanımızı da buradan alıyoruz. Anladım diyorum. Oo, güzel güzel. Bu bizim işimize yarar hocam. Şimdi hesap şu an uçuyor. Resmen uçuyor. Şunları bir açalım. Şunları bir açalım. Evet evet evet. Kulübe bir bakalım. Kulüpte zaten ben vardım en son. Herkese atmıştım biliyorsunuz. Burası ikinci yan kulübümüzdü. Ve yan kulübün haline bak ya. Mükemmel mükemmel. Dükkana bir girelim. Dükkanda mükemmel şeyler olur bence. Kesin olur. Dördü ben aldım. Dördüncü yıl dönümü ben almadım mı? Allah enteresan. Alalım bunu da. Peki bunu da alalım. Kral sen öyle diyorsan öyle olsun. Bunu da alıyorum. Bakalım. Bakalım bakalım. Üçü de aldık. Sandy'yi veriyor. Bu tam bunu alalım. Buna da sorun yok yine. Oyuncu simgesi. Dünya şampiyonu Gaz. Bu kalkmadı mı? Ana hesapta bu yoktu arkadaşlar. Bu Supercell neye göre getiriyor hiçbir fikrim yok. Devam ediyorum. Başka bir şey var mı? Hani bir çıtır bir hediye. Hoş geldin hediyesi yok mu? on beş altın diyor. on beş altını da alalım da boşa gitmesin arkadaş. Yani o, o şekilde bakacaksın. Ve Robo Mike var. Viking Bull var. Bunlar da indirim. Oh, elmas fiyatları zaten uçuyor hocam. Bu şekilde mi? Başka? Ya şuraya tıklayıp duruyorum. Savaşçılara bir gireceğim. Burada ne o? Bunu mesela ben bir seviyeye göre sıralamak istiyorum ya. He, bu şekilde bize level mevel basmış. Peki Crow'umuz yeni açıldı. Ems, Tara, e, Gus, Raf, bunlar yeni gelen karakterler. Şu anda da Stu'yu açıyoruz zaten. Okey, bir problem yok. Tamam. Vay be. Crow'u açmışız arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bir hayırlı olsun alırım aşağıdan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu video fikri zaten en başından beri vardı aklımda. O yüzden girmiyordum bu hesaba. Like atmayı unutmayın ve Vatan Game'e aşağıdan kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak bu çok önemli. Aşağıdan Vatan Game'e bir kayıt ol. Oradan elmaslarını istediğin gibi al. Videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Shoot you right down.